Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere taş kadayıf tarifi vereceğim ve bu tarifi beğeneceğinizden eminim. Öncelikle tarifimiz için şerbetimizi hazırlayacağız. Tencereye 2 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı su koyuyorum. Ve üzerine de bir dilim limon ekleyip ocağa alıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika daha kaynatıyorum. 15 dakikası dolduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve şerbetimiz soğuması için bir kenara bırakıyorum. Şerbetimiz soğuk olacak.
Hı hı.
Şimdi hamurumuzun mayasına geçelim. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı suya bir çay kaşığı kadar yaş maya ya da bir çay kaşığı kadar kuru maya ekleyip karıştırıyoruz. Suyumuz ılık olsun. Ilık suya yapıyoruz ve üzerine yine bir çay kaşığı kadar da toz şeker ekledim. Kenarda 10 dakika beklettim. 10 dakika beklettikten sonra hamuruma geçiyorum. Onun için de bir su bardağı un, yarım su bardağı irmik, bir çimdik tuz ve eklediğim mayalı suyu da buraya getirdim, döktüm.
Anne,
İyice karıştırıyorum şimdi yavaş yavaş.
benim doğum günü sürprizini bilmediğim için doğum günü sürprizini yanlış yapıyorum.
Ve kıvam bulana kadar da su ekleyeceğim. Suyumu da yine ılık ekliyorum.
Hı.
Hey, doğum günü sürprizini göremezsin. Ben defterimi yazıyorum.
Bir bardak su ekliyorsunuz, eklemiyorsunuz arkadaşlar. O kadar yani. Kıvamı bulunca bırakıyorsunuz su eklemeyi.
Ben sana okuyayım mı anne?
Şöyle karıştırayım. Bir krep kıvamı da olacak. Krep hamuru kıvamında.
Seni göremezsin.
Şimdi size zaten olunca kıvamını da göstereceğim.
Aslı doğum günü
Tamam.
Şöyle yavaş yavaş ekleyin suyu mutlaka.
sürprizini göremezsin.
Kontrollü ekleyin.
Öyle bir defter başka var mı anne?
Şöyle bakın. Şu an iyi kıvamı.
Yok. Anne bize sunlar var mı?
Şöyle kaşıkla da göstereyim size. Şu an kıvamı gayet iyi. Şimdi bunu mayalanması için bırakacağız. Çünkü bu mayalı bir hamur olacak. Hemen kabımın ağzını kapatıyorum.
Hani bir git de bak bakayım.
Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum.
Hayır anne, ben okula yarım saat ablamın odasında.
Yarım saat sonra açıyorum.
Bay bay.
Bakın gördünüz mü?
Anne.
Hamurumuz mayalanmış.
Hı.
Tabii içinde irmik olduğu için kıvamı
Ben dışarıya çıkıyorum. Bay bay, olur mu?
Tamam, bay bay.
tekrardan koyulaşabiliyor.
Zaten
Koyulaşınca da yine yavaş yavaş su ekleyin. Ben de yavaş yavaş su ekledim. Tekrardan cıvık bir kıvam elde edebilmek için. Şöyle yavaş yavaş ekleyip karıştırın, ekleyip karıştırın. Bakın yine krep hamuru kıvamını aldı. Artık kullanabilirim. Isınmış teflon tavanıza ya da krep tavanıza hiç fark etmez. Şöyle bir kepçe yardımıyla dökün ve ince dökmeye çalışın. Döktükten sonra mutlaka kepçenin altıyla düzleştirin. Ben ilk döktüklerimi öyle yapmadım. Çok kalın oldu. Mutlaka dökünce kepçenin altıyla biraz daha yayıp daha da inceltin. İnce olanlar çünkü daha güzel oldular. Şöyle hepsini bakın döküyorum.
Döküp inceltin, üstünün göz göz olmasını bekleyin. Şimdi size onları da göstereceğim. Hepsinin üstünün göz göz olmasını. Bakın üstleri hep göz göz oldu, görüyorsunuz. Göz göz oldu ve pişti. Hemen alıyorum. Tek tarafını pişiriyorum. Altını pişiriyorum. Üstlerini ellemiyorum. Şöyle pişenleri alıyorum.
Beni pişiriyordu.
Evet, hepsini pişirdim.
Onun adı Asya'dır.
Bakın bu sonraki yaptıklarım ince oldu. Çünkü kepçenin alt kısmıyla yaydım bunları.
Asya var ya.
Hı hı.
Yaydığım için ince oldu. İnceler daha güzel oluyor. Şimdi arasına cevizimi ekliyorum ve kenarlarını sıkıca bastırarak kapatıyorum.
Hadi bay bay. Ben o Asya'yla tatlı yapmaya gidiyorum.
Tamam.
Evet, iyice kapandı. Gördüğünüz gibi hepsine aynı işlemi uygulayacağım şimdi. Evet, hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra kızgın yağda kızartacağım arkalı önlü bir şekilde. Yağımı kızdırdım. Hepsini yağımın içine atıp
Sen oyn. Bir insan oyun
arkalı önlü kızartacağım.
Hayır, bir
Bakın burada da kızaranlar var. Şöyle diğer taraflarını çeviriyorum. Kızaranları da alıp hemen şerbetin içine attım. Soğumuş olan şerbet içine direkt alıp buradan attım. Attıktan sonra içinde 2-3 dakika beklettim şerbetin içinde ve içinden çıkarıp tabağıma dizdim arkadaşlar. Üzerinde Hindistan ceviziyle süsledim ben. Siz istediğinizde süsleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum.